Canlı yayın
Ne oldu?
diyor ki canlı yayındaki içerik
Dur bir daha atayım sana.
benim sayısı değiştiği için bir şeyler diyor, anlamadım.
Allah Allah. Bu baga girdi. Baga girdi herhalde.
Bak.
Bugün Fener yenemedi.
Gördüm beraber.
Berabere kaldı. Aynen.
Galatasaray formamı giyip maç yapmak vardı da şu anda neyse.
Ne maçı?
<laughs> Şu anda yani canlı yayın yapmak vardı dedim.
Allah Allah.
Giyeyim mi şimdi?
Giy.
Giyeyim. Bekle canım, geliyorum.
Tamam canım. Dırırın, dırırın, dırırın. Dırın, dırırın, dırırın, dın. Dın, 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 dırırırırırırırın, dırın. Gel bu arada şey P K isteği attım.
Bekle, şu an uzaktayım.
Of ya, durun lan. Durun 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 durun. Stop.
Az önce niye istek kabul edilmiyordu isteklerim ya?
Ne isteği? Ha, bilmiyorum ki. Niye ya dinliyordu ben de bilmiyorum.
Ben
Ya bir insana her şey gider mi, yakışır mı ya? Kıskanıyorum seni bak.
<laughs> Peki. Kız dedi hadi bana bye bye. Taklidimi mi yapacaksın böyle?
Yo, niye yapayım?
Hayır. Hayır Azra. Hayır.
Hayır Azra.
Hayır Azra.
Hayır.
Bak bak Furkan da hayır diyor.
Neye hayır diyorum ya? Yanlış bir şey mi hayır dedim?
Dedi ki Fener forması daha çok yakıştı.
Söyle.
Dedim ki hayır.
Evet Azra. Çak.
Hayır. Çarasa kalsa Beşiktaş.
Seni ben Fenerbahçeli yapacağım. Yapacağım abi. Ben seni Fenerbahçe.
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Yapamazsın.
Ben seni... Neyse.
Kimden geldi?
Bakın arkadaşlar durun bir stop. Bunu öyle bir alıştırdın ki bye. Bye. Böyle yapıyorum artık. Bir insanla yayın yaparken bye. Bye yapıyorum.
Aynen aynen Çaros. Sus.
Ne diyor ya? Keros söyle söyle.
Sana bir şey diyeceğim.
Bana.
Evet.
Oha heyecanlandım. Dur söyle. İlk defa böyle bir şey <laughs> dedin çünkü heyecanlandım o yüzden söyle.
Ya da boş ver.
Ya Damla. Ya ama her heyecanlandırdın beni.
<laughs> Taklidini yapayım dedim. Taklidini yapayım dedim. Tamam ya, diyeyim mi sana? Cidden, cidden.
Gerçekten. Tamam de.
Evet.
Tamam.
Geriye git. Şimdi. Ya da sonra söylerim ya. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun kız sen?
Kız dedi. Ama yani
Vakti mi değil diyorsun?
hı hı.
Neyin vakti değilmiş acaba hanımefendi?
Onu sana soralım.
Bana mı soralım, sana soralım bence. Sen daha iyi.
Soralım bence sana. Ya of.
Ya bak tam sonuna getiriyorsun. Bak tam şeye getiriyorsun ama Damla
<laughs> Ne?
sana soralım. Sen açıkla.
Açıklayayım mı?
Neyi açıklıyorsun?
Tamam arkadaşlar, açıklıyorum.
Neyi açıklıyorsun? <laughs> Ya Damla beni şey yapıyor, heyecanlandırıyor bak saat bir kırk altı uykum kaçacak. Söyle hadi.
Şimdi arkadaşlar ben Furkan'a bir şey söylemek istiyorum bu yayında. Belki hiçbir zaman demedim bunu ama.
Nasıl yani? <laughs>
Şimdi Furkan.
Evet. Hadi söyle.
Git geriye söyleyeyim. Geriye git söyleyeyim. Şimdi Furkan.
Tamam.
<laughs>
Söyle.
Ay, açıklayayım mı söyleyeyim mi şimdi?
Söyle.
Damla hadi söyle artık yani. Söyle söyle diye diye hadi.
Söylüyorum.
Hadi.
Aklıma Acun Ilıcalı geldi.
Reklamlar girecek şimdi, hadi artık.
Diyorum.
Söyle.
Diyorum. Ya ama D D diyorlar şimdi çok.
Damla hadi söyle. Söyle yani artık.
Ya da sonra söyleyeyim ya.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, sonra söylerim ben.
Dalga mı geçiyorsun cidden?
Hayır.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ciddi misin sen?
Cünt. Neyine ses aldın? Neye ses aldın?
Hı?
Neye ses aldın?
Başar.
Neye ses aldın?
<laughs> Başar.
Neyi aldın?
Sen eee söyleyeceğini söyle, bir söyle.
Yok, sen neye, neye ses aldın?
Söyle bir söyleyeceğin şeyi.
Yok, ben sana sordum ilk önce.
Bir şey almadım ya.
Tırt sesi geldi. Neye ses aldın?
Bir şey S S almadım.
Bir şeye ses aldın.
Almadım ya.
Aldın.
Allah Allah. Damla hadi söyle. Ya merak ettirdin beni.
Neye ses aldın?
Ne söyleyeceksin gerçekten bak.
Neye ses aldın?
Telefonda darlarım seni bu arada.
Tamam, neye ses aldın dedim.
Telefonda var ya, seni kaç saat boyunca darlarım biliyor musun? Seni sürekli dar.
Tamam, ben ben şu anda seni darlıyorum.
Seni darlarım Damla.
Tamam, niye neyi ses aldın?
Söyle söyle. Öyle canım sıkıldı tık yaptım böyle bak.
Yok, neyi? Arkadaşlar neyi ses aldın?
Şöyle şöyle yap.
Neyi ses aldın?
Bir şey S S almadım. Bir yazı var da hoşuma gitti, ona S S aldım.
Buydu. Ee,
Sarılı. Neyse.
tamam ya, söylüyorum.
Söyle.
Söyleyeyim mi? Tamam, söylüyorum artık ya, yeter.
Söyle.
Furkan şimdi.
<laughs> Evet.
Üstündeki sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim de. Ama büyük bir şey bekliyordum <laughs> yani hani. <laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Furkan, Furkan bana yapıyor ya, bir şey diyeceğim. Ya da boş ver, sonra söylerim, yapıyor ya bana tam kez her gün yayında bana bunu yaptı.
Ama sen üç defa yaptın, dört defa yaptın.
Ben de böyle bir şey yapmak istedim.
Damla sen benimle oyun oynuyorsun. Bak hareketlere bak.
Konuşmaya.
Benimle oyun oynuyorsun.
Yok. Sen de bana böyle yaptığın için artık sinirlendim.
Benim
Ben de sana böyle bir şey... Ya arkadaşlar neyi söyleyeyim?
benimle benimle oyun oynadın sen.
Bir şey söyleyeceğim dedim.
Sonra da yeni hayatına çekip git.
Belki utanıyorum, belki utanıyorum. Ben... <laughs> Belki utanıyorum.
Yeni hayatına akıp gittin. Beni bıraktın, yeni hayatına akıp gittin Damla. Utanıyor musun? Neyden utanıyorsun? Bir şey soracağım. Gerçekten söyleyip yani söylemeyi düşündüğünde çekindiğin bir şey mi var? Yoksa ironisine mi yaptın bunu?
İronisine yaptım az önceki şeyi.
Tamam, söylemek istediğin bir şey var mı büyük böyle? Onu bana söyle.
Onu nasıl söyleyeyim sana?
Tamam, söylemek istediğin büyük bir şey var mı? Bana onu söyle.
Var.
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 Ama böyle çok büyük bir şey değil ya.
Nasıl büyük bir şey değil? Nasıl yani?
Böyle çok büyük bir şey değil.
Bak Damla çok merak ettiriyorsun şu an beni. Uykum kaçacak yani. Sa- Bak yayını kapattıktan sonra seni darlarım yani. Belki yayın bir şey.
Parlayamaz arkadaşlar, söylemem ki.
Allah Allah. Cımbızla arkadaşlar, cımbızla laf alıyoruz ağzından Damla'nın. Ya gerçekten cımbızla laf alıyoruz ağzından. Yanlış mıyım?
Hayır. Ya arkadaşlar Furkan da bana aynısını yaptı ama bu kadar uzatmadı. Sadece farkımız bu. Değil mi Furkan?
Evet Damlacığım.
Değil mi Furkan?
Niye öyle baktın?
Arda'cığım teşekkürler.
Ardacığım mı? Arda kim?
Arda ya bilmiyorum. <laughs> Küçük bir çocuk.
Nereden biliyorsun küçük olduğunu?
Arda sandım hatta. Profiline baktım. Hediye attı.
Tamam, Arda sandın küçük bir çocuk diyorsun. Nereden biliyorsun küçük olduğunu?
Profiline baktım.
Ha, hemen Ardacığım oluyor yani.
Profiline baktım. Küçük bir çocuktu.
Hemen Ardacığım ilan ediliyor.
Ya arkadaşlar neyi söyle... Bak bak. Bak.
Hemen he.
<laughs> Damla'nın yanaklara baksanıza arkadaşlar. <laughs> Şuna bak. Bakın Damla'ya bakın.
Ya ne ne arkadaşlar.
Tamam çok bakmayın, nazar değer. Nazar değdirmeyin. O bana lazım. Benim ona ihtiyacım var. Maşallah deyin yani bakarken şey demeyin. Hani ma- nazar mazar değer bir şey olur. Allah korusun. Ne o ya gene? Allah Allah.
Bana lütfen böyle pembe kalplerle bir şey yazmayın.
La.
Arkadaşlar söyledim ben az önce.
Neyi söyledin bana az önce?
Dedim ne güzelmiş öyle dedim. Çok yakışmış onu söyledim yani.
Damla ya. Bence bazı konularda çok gelişmeler var benim için.
Elimi Nasıl yani?
Bence farkındasındır sen de onun.
Ne?
Bayağı ilerlemeli şeyler var.
Olabilir.
Kapatınca seni arayacağım direkt. Seninle bir şeyler konuşacağım. Şu an içimden geldi. <laughs>
Ya arkadaşlar ya oha oha ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Çete diyorum oha.
Çete mi diyorsun ha?
Çete diyorum şu anda sinirlendim.
Kim sinirlendi seni? Of. Belim belim belim. Arkadaşlar saçma sapan şeyler yazmayın şuraya.